Yolu Güney Fransa'ya düşenlerin mutlaka görmesi gereken şehirlerden biri Nice. İşte Nice Garı. Bu da Interrail yaparken karşımıza çıkacak sürprizlerden birisi. Fransız Alpleriyle çevrili, nüfusu 1 milyonu bulan Akdeniz kıyısı olan bir Fransız Rivierası, yani tatil beldesi. İşte burası da meşhur Nice Operası. Bu gördüğünüz bina yapısı itibariyle Art Nouveau, yani yeni sanata örnek. Burası Saint-François de Paule Kilisesi. Marsilya'dan sonra Provence ya da Cote d'Azure denilen, yani Fransız parfüm endüstrisine lavanta sağlayan en önemli yerlerden birisi. İkinci şehir sayılır. Monaco'ya 13, Cenova'ya 30 kilometre uzaklıkta. Yani bir başka deyişle Fransa'nın diğer bölgelere açılan kapısı. Terra Amata, 380 bin yıl önce ateşin ilk keşfedildiği yer. O yüzden de arkeolojik sit alanı olarak kabul ediliyor. Tarih boyunca Savoy ve Sardinya hanedanlıklarına ev sahipliği yapar. Yani aslında bu şehir İtalya ve Fransa arasında sürekli gidip gelir. Doğal güzelliği ve yumuşak iklimi sayesinde İngiltere üst sınıflarının 18. yüzyıl yani Victoria döneminde dikkatini çeker. Bu sebeple kraliyet ailesinden Prens Arthur, Queen Victoria ve onun oğlu olan 7. Edward'ın da buranın müdavimlerinden olduğu söylenir. Denize bakan kayaların içine oyulmuş olan Monument aux Héros Bacapus anıtı, Birinci Dünya Savaşı'nda kaybedilen Fransızların 3665'inin isimlerinin yer aldığı belki de Fransa'nın en büyük saygı anıtlarından birisi. Şehirlerin en canlı mekanları pazarlar. Frank Harris, otobiyografisi Hayatım ve Aşklarım'ı, Friedrich Nietzsche 6 kışını burada geçirdikten sonra çok bilinen ve böyle buyurdu Zerdüşt'ünü Anton Çehov da 3 kız kardeşini burada kaleme aldı.
Nice, İngiliz kraliyet ailesinin dışında pek çok ünlü isme ev sahipliği yaptı. Örneğin Henry Cavendish hidrojeni bulan insan, Marc Chagall, Henri Matisse, Saint Phalle ve Arman. Onların eserleri şimdi Müze Marc Chagall, Matisse ve Beaux-Arts'ta sergileniyor. Pazarın kurulduğu meydanda ünlü Nice Mahkeme Binası. Nice'in diğer ünlü şapeli Miséricorde yani Merhamet Kilisesi. Bu çarpıcı mozaiklerden oluşan basamaklar sizi Nice'in en güzel yerine, Chateau Hill'e yani Nice Kalesi'ne çıkartacak. Bu basamaklar ve kalenin bazı duvarlarına uygulanan mozaiklerin sahibi Mr. Gilly, o kendini yalnızca bir taş ustası olarak tanımlasa da bu mütevazı adam mozaikleri aslında recycle yani geri dönüşüm malzemelerinden kırık mermerler, fayanslar, terakotalar yani çömlekler ve kiremitler, bazen de kaya parçalarından özenle birleştirerek yapmış. Nice Kalesi, tepeden bütün bir şehri değişik açılardan izleyebileceğiniz seyir teraslarına, doğal parklara, yapay bir şelaleye, çocuklar ve büyükler için kalenin tarihçesini anlatan gösterilere, aynı zamanda iki tane büyük mezarlığa, dünyanın en önemli isimlerinin yattığı Yahudi ve Hristiyan mezarlığına sahip. Burada Rus üst sınıfına ev sahipliği yapan Nice'te ölen Prens Nikolay Aleksandrovich ve ünlü Çar II. Alexander'ın eşi Prenses Katerina, ünlü mücevherci Alfred von Cleef, Mercedes arabalarının kurucusu Emil J. Mercedes, film yönetmeni Lou Feuillade da yatar. Cimetière Chateau yani mezarlıkta şair Sophie Sacerno, dansçı Otero ve Asterix'in yaratıcısı Goscinny var. The Phantom of the Opera yazarı Gaston Leroux ve Fransız Başbakan Gambetta da bu ünlüler arasında. Nice çok kültürlülüğü sebebiyle 2021'de UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na alındı. Fransa'nın tarihi başkenti kabul edilen Nice, Paris'ten sonra en çok ziyaret edilen Fransız şehri.